Son zamanlarda çok değişik aşağılama stilleriyle karşılaşmaya başladım. Mesela bir Amerika ile ilgili bir ya da herhangi bir gurbetçi fark etmez. Ben kendimden bahsedeyim. Amerika ile ilgili bir video paylaştığında hemen altına bir yorum geliyor. Diyor ki, ne yapıyorsun? Bok mu temizliyorsun orada? <laughs> Bütün gurbetçilere yapılan bu zorbalık var biliyorsunuz. Bok mu temizliyorsun? Evet. Nedense Türkiye'de yaşayan insanlar gurbetçilerin tamamını bok çukurlarında dolaşıyor zannediyorlar herhalde. Herkes bir bok çukurunda bir bok temizliyor falan zannediyor herhalde insanlar. Bilmiyorum ama bu gurbetçi zorbalığı, yani dışarıda yaşayan insanlara karşı zorbalık nedendir gerçekten hiç anlamıyorum. Evet kardeşim, bok çukuru temizliyorum ama o çukurun içinde sen varsın. Öyle de söyleyeyim sana. Mesela geçen okudum, hatta bugün okudum. Bir kadın sanatçı, ismini hatırlamıyorum şu anda. Demiş ki varımı yoğumu malımı mülkümü satıp yurt dışına yerleşmeye karar verdim. Çok normal bir şey. Aşırı normal bir şey bu yani. Olabilir. Her insan farklı farklı yönlere yönelebilir. Bu dünya bütün insanların dünyası. İmkanın varsa çıkarsın, yurt dışında yaşarsın. İmkanın yoksa Türkiye'de kalırsın ya da vatanını çok seviyorsundur, Türkiye'de kalırsın. Ama kadına nasıl hakaretler? Gidişin olsun dönüşün olmasın. Gittiğin yerde inşallah geberirsin. Ondan sonra işte defol git, zaten bu ülke sana bir numara fazla. Gittiğin yerde Allah seni kahrı perişan eylesin. Bunun gibi birçok böyle arka arkaya sıralanmış güzel özlü sözler ve güzel dualar eşliğinde kadını şeye gönderiyorlar, yurt dışına gönderiyorlar. Ya arkadaş, manyak mısınız lan? Kafayı mı yediniz arkadaş siz ya? Hani bu nedendir bu kin, bu öfke? Hani tamam, bu haber de yapılacak bir şey değil mesela. Ama bu insanlara olan kininiz, öfkeniz neden? Herkes Türkiye'de yaşamak zorunda değil. Türkiye'de yaşayan herkes Türk olmak zorunda da değil. Her Türk olan Türklüğüyle gurur duymak zorunda da değil. Anlatabiliyor muyum? Bu aynı şey Müslümanlık için de geçerli bir şey. İnsanlara birazcık hoşgörülü davranmayı, birazcık fikirlerine saygı göstermeyi, hayatlarına, yaşam tarzlarına saygı göstermeyi ne zaman öğreneceksiniz? İşte zaten bunu öğrendiğiniz zaman sevgili kardeşlerim, Türkiye çok ileri doğru bir medeni bir yol almaya başlayacak. Neden biliyor musunuz? Çünkü Amerika'ya geldiğinizde, burada ya da burada yaşamaya başladığınızda burada şunu göreceksiniz. Hiç kimsenin sosyal statüsü burada önemli değil.
Bok mu temizliyorsun diyor adam. Evet, bok temizliyorum diyebilmen lazım. Çünkü sen o bana bok mu temizliyorsun diye soran adam, sen müdürlük yapıyorsundur mutlaka şeyde, Türkiye'de. Acayip bir şirkette bir genel müdürsündür ki bana bu soruyu sorabiliyorsun. Bana sormadılar bu arada, yanlış anlamayın. Bana böyle bir soru gelmedi ama çünkü benim yaptığım iş belli. Hani paylaştığım videolar falan belli. Bilenler biliyorlar zaten ama çok fazla görüyorum artık bu soruyu. Mesela özellikle Avrupa'da yaşayanlar için. Lağım mı temizliyorsun orada? Bok çukurunda mısın? Bilmem ne. Yok gidiyorsunuz orada restoranlarda bulaşık yıkıyorsunuz. Hava basıyorsunuz burada. Yapabilir. Bunu da yapabilir. Ayıp mı? Ayıp mı para kazanmak? Bu adam evet lağım da temizliyor olabilir. Evet bulaşık da yıkıyor olabilir. Evet garsonluk da yapıyor olabilir. İşte bakın zihniyetteki farkı söyleyeyim size. Amerika'da bu tip insanlara şuna bakarlar. Ailesine bakabiliyor mu? Dürüst mü? Çalışkan mı? İşte aradaki fark bu. Etiket önemli değil buralarda. Ama Türkiye'de insanların gözünde etiket önemli olduğu sürece inanın bana medeniyet anlamında bir adım ileriye geçemeyecek Türkiye maalesef. Burada bok temizleyen bir adam ya da garsonluk yapan ya da bulaşık yıkayan bir adam namusuyla, alın teriyle o parayı kazanıp layığıyla ailesine bakabiliyorsa eğer, sen Türkiye'de genel müdür olup da kul hakkı yiyorsan, yalan konuşuyorsan, kazandığın parayı hak etmiyorsan hangisi daha güzel? Hangisi daha değerli peki? Birazcık lafınızı bilip de konuşun arkadaşlar. Tekrar söylüyorum bakın. İnsanlar ağaç değil. Kök salmıyoruz bulunduğumuz yere. İsteyen istediği yerde yaşama hakkına sahip. Anlatabiliyor muyum? İmkanı varsa isteyen istediği yerde yaşama hakkına sahip. Sen bu insanı istediğin kadar aşağıla, istediğin kadar zorbala, senden çok daha iyi bir hayat yaşadığını zaten resimlerde gördüğün için yapıyorsun bunu. Kıskandığın için yapıyorsun. Onun yerinde olmak istediğin için yapıyorsun. Aslında. Sana bu imkan verilse topukların götüne vura vura koşturarak gidersin yurt dışında yaşamak için. Ama bunu yapamadığın için yapan insana ne bir saygı ne bir sevgi duyuyorsun ne de yani o adamı aşağılamakla meşgulsün. O adamı aşağılamakla kendi egolarını tatmin ediyorsun. Yapma güzel kardeşim.
Yapma. Özellikle birlik beraberliğe ihtiyaç olunan bugünlerde yapmayın. Onun için zaten burada yurt dışında hani Türklerin sizlere ilk verdiği tavsiye, yurt dışına çıkarsanız eğer, Türklerin size verdiği ilk tavsiye Türklerden uzak dur oluyor. Neden? Çünkü böyle bir hamurla yoğrulduğumuz için, böyle bir hamurla yoğrulduğunuz için birbirinizi aşağılamaya, zorbalamaya alıştığınız için bu yurt dışında da devam ediyor. Ve birbirinin sırtına alarak değil, birbirinin sırtına basarak yükselmeye çalışıyorsun. Diğer ırklarda bunu göremezsin. Evet, bana Türk düşmanı diyen çok fazla insan var. Türk düşmanı değilim. Ama gerçekleri de göremeyecek kadar da kör değilim. Bu yüzden Türkler bir community kurup da bir araya gelip birbirlerine faydası vermek yerine bir araya gelip birbirlerinin dedikodusunu yapıp birbirlerinin kuyusunu kazmaya çalışıyorlar. İşte sırf bu kültür yüzünden. İnsanların ne iş yaptıklarıyla ilgilenmeyin. Nasıl insan olduklarıyla ilgilenin. Bu adam dürüst mü, namuslu mu, çalışkan mı, iyi bir arkadaş mı? Bununla ilgilenin. Adamın kaç para kazandığıyla, ne iş yaptığıyla değil. Aynı burada yaşayanların olduğu gibi. O zaman başarıya ulaşacağız hep beraber.